Onlar dediler ki, ey Musa, ya sen at ya da önce biz atalım. Musa dedi ki, hayır önce siz atın. Bir de ne görsün? Yapmış oldukları sihirden dolayı sihirbazların ipleri ve asaları kendisine gerçekten koşuyor gibi görünüyordu. Bu durum karşısında Musa birden korkuya kapıldı. O zaman biz dedik ki, korkma, çünkü üstün gelecek olan kesinlikle sensin. O halde sağ elindekini at ki onların yaptıklarını yutsun. Çünkü onların yaptıkları sihirbaz hilesinden başka bir şey değildir. Sihirbazsa ne yaparsa yapsın başarıya ulaşamaz. Sihirbazlar Musa'nın asasının kendilerinin iplerini ve asalarını yuttuğunu görünce derhal secdeye kapandılar ve Harun'un ve Musa'nın Rabbine inandık dediler. Bunun üzerine Firavun, ben size izin vermeden önce ona inandınız öyle mi? Gerçek şu ki o size sihri öğreten büyüğünüzdür. Öyleyse ben de sizin ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama kestireceğim ve sizi hurma dallarında çarmıha gerdireceğim. Böylece hangimizin azap bakımından daha şiddetli ve daha sürekli olduğunu bileceksiniz dedi. Sihirbazlar dediler ki, biz seni bize gelen apaçık kanıtlara ve bizi yaratana kesinlikle tercih edemeyiz. O halde sen hakkımızda ne karar vereceksen ver. Çünkü sen ancak bu dünya hayatıyla ilgili karar verebilirsin. Hiç kuşkusuz biz, işlediğimiz günahları ve bizi yapmaya zorladığın sihri bağışlaması için Rabbimize inanmış bulunuyoruz. Çünkü Allah'ın vereceği ödül daha iyi ve daha kalıcıdır. Kim Rabbinin huzuruna suçlu olarak gelecek olursa, hiç kuşkusuz onun için cehennem vardır. O orada ne ölecektir ne de yaşayacaktır. Kim de ona iyi işler yapmış bir inanan olarak gelecek olursa, işte onlar için en yüksek dereceler, altlarından ırmaklar akan Adn cennetleri olacaktır. Onlar oralarda sürekli olarak kalacaklardır. İşte bu arınanların karşılığıdır.